Old Draki kutularından. Aa, Dark Vayne geldi. Mavi kutudan. Seni mavi kutuda da katladım Altay. Oh, Ron Staff. Magi olduğun için Ron Staff aldık bir de. Dark Vayne. Buradan da bir tane Dexior verse ah ne güzel olur. Bridge. 4 kutu. Hadi bacım. Şart 8 ne kadar? Denizhan. Aha geldi ya. Abi. Abi bugün akıyor maşallah. Akıyor ya. Gözüm kalmıştı o kutularda. Hadi güzelim. İB 8 9'a gitsin. Heh, Michelle başladı gene ah demeye. Michelle kızmaya başladıysa tamamdır bu iş. Raptor. İyi alıştık Raptor'a. Bu mu ucuz? Emin misiniz? O zaman bu geçti. Hadi hayırlı olsun. Ucuz item her zaman geçer. <laughs> Evet. Ucuz item geçti. Ver o zaman. Vermem diyor. Allah'ım şu Rose gelsin be. Gel be. Lütfen. Umarım. Hayır hayır, hiçbir sıkıntı yok. Yaşlı cengaver. Burki gelir diyorlar. Ver o zaman. Geldi mi? Gelmedi. Jamadar gelecek ya.
Jamadar gelecek gibi hissediyorum ama hayırlısı. Ha, gel. Almıyorum ama. Bakalım. Hanemize hayırlı olsun. Geldi ikinci MD. Gelmedi. Abi ben burayı hissettim zaten. Bak izle. Ver ulan. Ver kara köpek. Yes be. İşte bu. Ben biliyordum çünkü hissettiğim kutu 2-5'ti benim. Ben bugün niye hiç Iron Bow 8 basamadım ona şaşıyorum. Neyse. Şunu basamazsak Jamadar 9. Aa, geçtim sonunda. Neden 8 İB basamıyorum diyordum. Bastık hocam. Gel buraya. Neredesin? Jay'cim gel bak. Şart gelebilir ama hayırlısı. Heh, gelmedi. Şimdi MD. Ver ulan. Bir tane verdim, bir tane daha ver. Ölür müsün? Vereceksin. Alacağım. Bir tane daha MD9 alacağım. Ah. Hadi kara köpek. Ver yavrum. Geçmesin diyorlar ama geç ya. Kerim merhaba. Michel, başaralım kız. Ah, yavrum benim. O da üzüldü. Halledeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu iyi para ediyor dediler.
Geldin mi? Yes be! Yes, yes, yes! Ceylan'ı. Çok güzel ya. Çok güzel çanta ya. Hadi Michel'im. Bir tane Iron Impact ver. Kullanılmış. Hadi yavrum. Iron Impact 9. O da güzel item. Neyse. Murki. Bu item de çok zor geçiyor. Ha. Değişik bir item. Burada verir. Hayırlısı. Michel verdi mi? Ah Michel. 9 trina bir buz diyor. Bakalım. Çocuğun adı Michel. Evet. 5-9. 5-9. Yavrum. Hadi Michel. Hadi be. Orası değil ya. Searcher görüşürüz. Nasip, kısmet. Kendinle be belalım. Sağ ol Raş. Ah yavrum be. Hadi kızım. Hadi Michel. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi. Yes be. Yes. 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 Yes.
Rahat ol. Rahat ol. Alacağız. Rahat ol. Alacağız. Bu maçı alacağız. Alacağız hocam. Rahat ol. Verecek ama ne verecek? Hadi be kardeşim. Bunu da verirse bu da başa geçer. Hücum oynat. Oynatıyoruz ya, o vermiyor. Kara köpek ya. Kudubetlik var bugün Anvil'de. Kara köpek. Yeter daha. Sinir etti beni ya. Bak ya. Verme, bunu istemiyorum. Şunları ver bari. Tamam, aferin sana. Bismillah. Aferin sana. Tükendi kalmadı. Ver ulan. Bir tane 10 BD basmayak mı? Kara köpek. Ay bu da çok çirkin bir item. İyi yandı. Ha, aynı böyle. İki buz. Preview'siz. Ver ulan kara köpek artık ver. Rüya sağ ol, hoş geldin. Ah havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ya hak. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Ah havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Yandı işte. Çocuk üzüldü. Çocuk üzüldü. Başardık be. Başardık. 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 Yaşasın.